Şirinler çizgi filmde Şirinlerden nefret eden karakterin adı nedir? A. Gargamel, B. Azman, C. Patrick.
Gargamel.
Gargamel diyorsun. Bravo. Bilmiş oldun. Bir de bir yaptın. Çok iyi gidiyorsun. Süper. İkinci sorumuz. Vücudumuzda hangisi kendini yenileyemez? A. Tırnak, B. Deri, C. Diş.
C diş. Çünkü dişimiz bir sorun olduğunda kendini yenilemez ama tırnağımızı kestiğimizde gene uzuyor. Derimizi de ben şu an ayaklarımızı topladı. O toplayan suyu kestiğimde derim yenilendi ve şu an basabiliyorum.
Geçmiş olsun. Doğru cevap C.
Teşekkür ederim.
Diş diyorsun.
Evet.
Bravo. Bunu da bilmiş oldun. 2'de 2 yaptın. 10 lira para kazanmış oldun bizden. Ne hissediyorsun?
Mutluyum.
<laughs> Çok mutluyuz.
<laughs> Evet.
Tamam. İyi gidiyoruz. Süper. Üçüncü sorumuz. Atatürk'e Kemal ismini kim vermiştir? A. Dayısı, B. Ailesi, C. Matematik öğretmeni.
Matematik öğretmeni.
Bravo. Bunu da bilmiş oldun. Tebrik ediyorum. Cevabımız C. Matematik öğretmeniydi. Süper. Dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdaki deyimlerden hangisi aranılan, beğenilen ve değerli anlamındadır? A. Geçer akçe. B. Gel gelelim. C. Gelip çatmak.
B gel gelelim.
B. Gel gelelim mi diyorsun?
Yani bilmiyorum.
Son kararı.
Hayır.
<laughs> Yanlış cevap.
<laughs> Öyle değil mi?
Sorumuz A. Geçer akçeydi. Problem yok. 4'te 3 yapmış oldun.
4-3.
Son sorumuzu da soruyorum. Ondan sonra tutmayayım seni daha fazla. Beşinci sorumuz, hazırsan onu da soruyorum.
Hazırım.
Sarı renkte gözenekleri olan çizgi film karakteri hangisidir? A. Tom, B. Jerry, C. Sünger Bob.
Sünger Bob çünkü Tom ve Jerry kardeş zaten. Tom kedi olan, Jerry fare olan. O yüzden Sünger Bob diyorum.
Bravo. Bunu da bilmiş oldun. 5'te 4 yaptın. Bizden tam 20 lira para kazanmış oldun. Ben şöyle hemen paranı da vereyim. Evet, arkadaşımız bizden 5'te 4 yaptı. 20 lira para kazanmış oldu. Kendisine şöyle 20 lirayı veriyorum. Bu videoyu yayınlamamızda herhangi bir problem var mı?
Hayır yok.
Tamamdır. O zaman videomuzu yayınlamış oluyoruz. Kamerayı da el sallar mısınız? Teşekkür ederiz.
Ne demek?